Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fortnite Battle Royale oynuyoruz ve rastgele kazma challenge yapıyoruz. Ee, konusu da şöyle. Ee, bilenler biliyordur zaten, ben bilmeyenler için anlatıyorum. Kazmayı e, bilgisayar seçiyor. Ee, o kazma ne çıkarsa aldığımız silahlar o olacak. Sadece silahlar mesela e, tek kullanılabilir eşyalar değil, tek kullanılabilir eşyalar. Creative'den bunun tek kullanıcı eşyaları bilenler biliyordur zaten. Onlar istediğim renkte olabilir. Onların bir önemi yok. Şimdi mesela şöyle söyleyeyim. Şuna, bunu alamıyorum. Challenge anlayanlar anlamıştır zaten. Şu an boğazım çok fena ağrıyor. Mesela şunları da alabiliyorum. Şimdi sandığı açalım. Tamam, güzel. Taarruz çıktı. <clears throat> Şöyle açalım şunu. Hadi şunu niye alamıyorum ben ya? Tamam. Mesela anlatabildim herhalde. Mesela C dörtleri falan alabiliyorum. Hadi bakalım. Şurada yüzen biri var, onu alacağım da. Önce şunları içmem lazım. Bir de size şöyle bir mutlu haberim var. Ee, artık videomu, artık kanalımızda şöyle bir kural var. En az yirminci olacağız. Ee, en az killimiz de altı olması lazım. Zaten bu videoyu paylaştıysam kill, killim altı olmuştur. Bu konuda bir sıkıntım yok. Ee, yoktur yani. Şöyle bombalayalım şurayı. Adam niye pompalı bağlıyor ki? Sanki sadece şey varmış gibi. Dur, şuradan da bir adam sıkıyordu. Sanki yanlış görmediysem. Ha, aynen, güzel. Ya bizim için adam iyi de. Ya çıksın yani böyle. Dur, şurada ayağı gözüküyor. Adam ne yapıyor lan? Bu şeyi düzeltmeyi bilmiyorum bu ildi. I Q ya. Lan ben seni Bambi sanmıştım lan. Oh be, sonunda. Şimdi şunu alalım, şunların hepsini. Aa, güzel, iyiyiz. Şimdi bombayla bir adam öldürürsek efsane olur da.
Hmm. Of, makinalıyı da alalım. Falan falan. Neyse. Güzel. Şunu açayım hemen. Ya güzel, elli iki oldu. Bunları da açalım. Şimdi, şimdi şunu bir patlat ya şunu. Aa güzel. Bak bu tactical iyi, iyi oldu. Oldu, açıldı burası, aynen açılmış. Ya normalde o maviyi alırdım da. Ha, C dört elli iki hangisi? Mesela ne yapalım? Şöyle bunları atalım bir ilk önce. Patlatalım, hem kimse almasın. Biz de kullanamayalım. Bence bu iş mi ya şimdi? Uuu, yeni lootlar. Şimdi ne yapayım ben? Şuradan adam yok mu ya? Herkes öldürdüler. <clears throat> Abi ya normalde bulamam. Yani benim bulamadığımı bilenler vardır. Benim abonelerimden. E challenge yapınca bulacağım tutuyor ya. Böyle iş olabilir mi ya? Var ya. Git. Fortnite sana da yazıklar olsun. Üf, alandayız. Büyük ihtimalle birazdan buraya herkes tokuşmaya başlar da. Ya buraya mı başlar? Nereye gider bilmiyorum ama. Şöyle biz bir gidelim. Fedailer buradaydı değil mi? Aynen. Fedailere rushlayalım bir. Çünkü son birikimler hep fedailerin orada oluyor. Ya neden? Cidden bugün aşırı derecede şanssızım. Çok efsane bir video gidiyordu. Kardeşim onu bu kadar bir bakma.
Böyle bir şey yok ya. Yani bunu ya YouTuber olanlar bilir. Anlarlar belki. Kaçma içeri. İşte sana uzak mesafe dalmak istiyorum belki. Niye kaçıyorsun? Bir dakika. Kılık değiştirme yeri. Aynen şunu bir alayım ben. O adama bir dalacağım şimdi. Nerede o adam? Ha şurada. Dur ona bir rushlayayım. Umarım görüntü kalitesi iyidir. Yani kötüyse de ayarlardan onu düzeltin. Yani dört yüz seksen p falan sanırım. yedi yüz yirmi p altmış F P S'e çekin. Uuu adam. Hey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Arkadaşlar İngiliz. Bu ne böyle dostum? Bir de orada niye durdum biliyorum, bilmiyorum ama canım adamı alay etmek istedi yani. Loot'un komple yeşil olması ne hissettirir? Ne bileyim, iyi. Sıkıntı yok. Adam yaşasın. Oh yeah, get up to win. Hadi gel. Bu bombaya yeni bir özellik getirmişler. O iyi olmuş. İşaretleme özelliği. Hemen şunları da dur çekelim geri. Aa, güzel, onları da aldık. Mesela şöyle safe'e doğru gidelim. Şöyle safe'e doğru gidelim. Hızlı bir şekilde. Ha dur şu fedaileri alayım ben. Onu unutmuşum. Dur, ha, sağ, soldan sıkıyorlar. Gördüm adam muzaf sert olmuş. Muz olmuş. Geliyorum muz dostum. Umarım sende bir medkit ya da ellilik vardır. Abi bana niye ya?
Vallahi ölüyorduk ya. Vallahi video boşa gidecekti. Yani şu an bile ölürsem video boşa gidebilir. Çünkü biliyorsunuz ki altı kill almamız lazım. Şu an yirminci olmada sıkıntı yok. altı killimizi de alırsak, yani bir kişi daha öldürürüz, öldürürsek. Şu zırhlara da bir basayım ben. Hadi şuraya hemen açalım. Nereye? Şöyle gidelim. İnşallah win alabiliriz bu sadece yeşil silahlarla. Yani şu fedailere unutuyorum da. Ya boşver ya. Fedailere gitmeyek. Bu sefer de ne olacak gitsek. Güzel oldu bak bu ellilik. Hop tamam. Tamam, bir arkadaşımız yüz euro, onu da alırsak vallahi efsaneyiz. Nerede şimdi? yirmi dokuz. Arkadaşımız roket fırlattırıyor. Yiğit. Küçük adam gel buraya, küçük adam. Of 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 adam ne yapıyor? Adam saldırı düzenlemiş resmen. Yalnız adam roket moket her şeyi çıkartıyor. Adam yaşamıyor şu anda. Adam Bambi'ymiş ya. O roket kullanırdım da. İşte ne yaparsınız? Challenge'ımız böyle. Evet, şu an video heba olmayacak en azından. O iyi oldu. Eğer ki bir seme şu an beni öldürmezse. Çünkü niye? Al. Şöyle bir şeyimiz daha var. Artık <laughs> yeni bir görev ekledim. Yani yeni bir şey. Nasıl diyeyim? Hmm. Neyse ona gerek yok ya. Boşver. Hiç çok zorlamaya gerek yok zaten. altı kill yeterince beni zorluyor. Şuradan X P'yi alalım. Ya çok da zorlamıyor aslında. yedi kill'e çıkartabilirim de zaten yavaşça kanalımızın her ay şeyi de oldukça mesela ee, nasıl diyeyim? Her ay kanalımızın başladığı her aydan öf konuşamam. Mesela kanalımız başladığımızda kill rekorumuz minimum beşti. Şimdi bir ay geçti minimum altı. Şimdi bir ay daha geçtikten sonra minimum yedi olacak. Ve tıkır tıkır yükselteceğiz. En son yani ondan sonra bu iş bayağı zorlaşacak. Ki ondan sonra daha da çıkmayı düşünmüyorum şahsen.
Şimdi ne yapalım? Ne yapalım? İyi, şu an loot komple yeşil. Tek kullanımlık eşyalarım bile yeşil. Ki normalde yeşil olmaması, yani yeşil olsa olmasa fark etmez ama biraz ağaç kasayım. Yani yapı şu an iyi, sıkıntı yok da yani çok da iyi değil yani. Bir savaşa girebilir miyim? Yok, savaşa girilmez. Ama birazdan şu odunum üç yüz olursa savaşa girebilirim. Neyse iki yüz yapalım da boşver. Şu taşı da altı yüz yapalım. Demir de üç yüz olursa savaşa girmelik olur. O A W P falan yerse kötü olur ha. Abi ne oluyor ya, ölmedi bir. O ne be? O ne işime yarar şu an? Vallahi, vallahi şu an içim gidiyor. Onu almamak. Lan ne oluyor? Ben şunu içelim. Medkitimiz zaten full. elli litrerim taşacak. Mini shield'larım ki fark etmez. Mini shield var. Ya dur bakayım kaç tane mini shield'ımız var? Yok ya, bunlar taşacak. Boşver. Güzel, yedi kişi kaldı. İyiyiz ya. yedi kill. İyi gidiyoruz yani. Oo, orada çatışma var. Ses duyanlar duymuştur zaten. Soldalar mı? Şu an tam önümde olmaları lazım mantıken. Canım. Eyvallah killimi çaldırttığın için babuş. Onu öldürelim. dokuz killimiz var. Şu an efsaneyiz. Bari on kill alalım da ölelim ya. Gerçi bana kalsa ölmeyelim de. Win alırız ya. Ya şu elliliği mi taşıyayım artık yani, ne diyeyim. Gerçi yok, tamam, mini shield fulllendi. Mini shield fulllenmese elliliği taşırım.
Oğlum on iki aldık lan. üç adam var. İyi. İyi de. Benim taşa ihtiyacım. Tamam taş diyorum ha. Odun. Odun. Alo. Vallahi mermiler full sayılır. Yani hatta full denebilir çünkü bu saatten sonra ne gerek var daha çok mermiye. Biraz tamam. Her şey iyi ya, şu an müthiş gidiyoruz. Her şeyimiz gayet iyi. Hiçbir şeye ihtiyacımız yok şu anda da. Şöyle bir win alırsak var ya efsane olur ya. Hadi bir win gelir be ya. Biz mal gibi niye taşımızı bitmiyor? Aslında taşla da devam ederdik de. Boşver sandığı falan şimdi. Şurada bir adam var mıdır acaba? Yokmuş. Ben boş yere ses yapmak istemiyorum. Şimdi benim şurada garibime giden odunun kırk iki ama öbürleri dokuz yüz dokuz yüz yani. Anladın mı? Saçma ya. Heh, şurada adam var. Ona rushlasam mı? Benim üstte olmam tabii ki de daha iyi ama alan da var. Alan problemimiz de var. Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Hadi yirmi dokuz, yirmi sekiz. Ne yapalım, orada mı adam var lan yoksa? Loy. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Allah. Ops, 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 ops. Hadi, hadi, hadi. Öl, helal be. Helal be. Yalnız şöyle bir zırh basmam lazım hemen şurada adam var. Hayır, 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 hayır. Abu. Abu. Adama bak şekil yapıyor bize ya. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. on bir kill mi on iki kill mi ne aldık? Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. on bir kill almışız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.